Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 90 derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 66. dersine ve türevde de 5. dersimizdeyiz arkadaşlar. Bu dersimizde biraz kısa yollardan bahsedip L'Hopital anlatacağım. Limitte 0 bölü 0 belirsizliklerine çözümler bulmuştuk. Fakat o zaman da söylemiştim. Ufak da anlatmıştım birazcık da olsa L'Hopital'i. Burada gösterelim bakalım nasıl oluyor diye. Hani 0 bölü 0 hantallığından kurtulup L'Hopital'le türevde yardımıyla bu işten daha kolay sıyrılabileceğimizin bir yöntemi arkadaşlar L'Hopital. Hadi zaman kaybetmeden ders anlatımını beraber yapalım. Şimdi geldik L'Hopital kuralına. L'Hopital kuralı şu. Eğer ki şimdi 0 bölü 0 belirsizliğini olduğunu gördünüz. Yani x'e a verdiniz. Fa bölü ga'nın 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu anladınız. O zaman şöyle bir şey yapıyorsunuz. Üst tarafın türevini ayrı, alt tarafın türevini ayrı. Yani bir bölüm türeviymiş gibi yapmıyorsunuz. Eğer ki burada 0 bölü 0 değilse burası, o zaman sizin ifadeniz f'in türevinde a bölü g'nin türevinde a geliyor. İlkinde gelmedi, o zaman bir kere daha deneyebilirsin. Yani L'Hopital birkaç kez uygulanabilir. Birden fazla uygulanabilir. Bilginiz olsun. Birden fazla uygulanabilir. Şimdi normalde mesela ilk soruda, şimdi normalde biz bunu normalde çarpanlarına ayırırız. Alt tarafı çarpanlarına ayırırız. İşte ortak bir çarpan varsa sadeleştiririz ama 0 bölü 0 belirsizliği yakaladık. Ben bunu türevinde alabiliyorum. O zaman gönül rahatlığıyla ben bunun üst tarafın türevini 3x kare eksi 4 diye alırım. Alt tarafın türevini 3x kare diye alırım. Artık x'e 2 verdiğiniz zaman alt tarafı 0 yapmıyorsunuz değil mi? Yapmıyorsunuz. O zaman 2 verirsiniz. 3 çarpı 4 eksi 4 yani 8. 2 verdik 4, 3, 12. O zaman cevabımız ne gelecek? 2 bölü 3 gelecek diyebiliriz. Sorular tanıdık geldi mi? Birinci kısımdan çektim aslında. Çok da yeni soru yazmadım bunun için. Hani önemli olan şey burada teknik olarak yine aynılarını yapabiliyor olmamız. Şimdi ikinci sorumuzda işte x'e 1 verdiğiniz üst taraf ne yaptı? 2, 1 daha 3, 3 eksi 3 0, 1, 6, 9, 3, 3 eksi 3 0, 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Ben burada gözümü kestirdim. Hemen ben burada türev alırım dedim. Üst tarafı ayrı türev alırım. Alt tarafı ayrı türev alırım. Ben buradan kurtulurum diye gözüme kestirdim. O zaman yapıştırıyorum. Üst tarafın türevi 4x artı 1 geldi. Alt tarafın türevi şöyle bir daha hatırlatalım. Y eşittir kök f gibi bir ifade ise ben bunun türevini alırken şöyle yapıyordum. İçinin türevi bölü 2 kök f. Bunu her defasında söylüyorum. Bu şekilde kafaya kazıyın. O zaman içinin türevi 1 bölü 2 kök x artı 8. Eksi 3'ün türevi de zaten orada gitti. O zaman burada ben x'e 1 verdiğimde problem çıktı mı? Yok, çıkmadı. 1 verirsek burası ne yapar? 5. 1 verirsek burası ne yapar? Kök 9'dan 3. O zaman burası 1 bölü 6 yaptı. 1 bölü 6'ya bölersek takla atarsa cevabımız ne gelir arkadaşlar? 30 gelir diyebiliriz. Bakın aynısı burada da uygulanabilir. Şimdi 3. sorumuzda da eksi 2 verdiğinizde 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. O zaman ben üst tarafında türevini alt tarafında türevini ayrı ayrı alabilirim. Burada bölüm türevi yapmıyoruz. Aman gözün çapağını yiyeyim. O zaman burası ne oldu? 3x kare bölü. Şimdi nasıldı? İçinin türevi 2x bölü 2 tane kök içinde x kare artı 12.
Eksi 4'ün türevi de gitti zaten. X'e kaç yazıyoruz? Eksi 2 yazıyoruz. Şimdi şu ikiler gitsin. Şurası eksi 2 olsun. Eksi 2 yazdım. 4, 16. 4 diye çıktı. Burası eksi 1 bölü 2 oldu. Takla attı. Eksi 2 geldi yukarıdan. Aşağıdan. Eksi 2'yi verdik 4. Burası da 12 oldu. O zaman 12 çarpı eksi 2'den. Evet, böyle bir cevap vardı sanki. Eksi 24 diye hatırlıyorum ben de. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Eksi 24 geldi diyebiliriz. Mesela burada da normal bildiğiniz türev alırsınız. 1 bölü 2 kök içinde x artı 5 eksi 3 türevi 0 bölü. Burada da 1 bölü 2 kök x yaparsınız. Sonra da x kaça gidecek? 4'e mi gidecek? Gitsin abi o zaman. 4 verdik, burası 9. Kök 9'dan 3. 1 bölü 6 yaptı burası. 4 verdik. Kök 4 2. 1 bölü 4 yaptı burası. Takla atarsa 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 çıkacaktır sorumuzun cevabı. Geldik 5. sorumuza. X 3'e giderken evet bu da çirkin aslında baktığınız zaman. Çok da böyle şey değil. Ama ayrı ayrı türev alırsanız kurtuluyorsa süper. Hiç uğraşma. 1 eksi için türevi eksi 1 bölü 2 tane kök içinde 7 eksi x bölü alt tarafın türevi 1. X kaça gidiyor? 3'e gidiyor. 3'e gittiği zaman burasına 3 yazdık. 4 kök 4 2 2 2 4 1 artı 1 bölü 4 bölü 1 5 bölü 4 çıkacak sorumuzun cevabı. Aralarda duruyorum. Kesiyorum videoyu çünkü çok aşırı şu an aşırı bir öksürüğüm var. Onu da size yansıtmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Geldik 6'ya. X'e 0 verdik. Alt taraf 0 oldu. Üst tarafın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama sonucun 1 olduğunu biliyoruz. Yani sonuç bir reel sayı. He, biz bunları anlatmıştık. Eğer alt taraf 0 oluyorsa üst taraf da 0 olacak. O zaman bu bir nedir arkadaşlar? 0 bölü 0 belirsizliğidir. O zaman ne yapalım? Üst tarafa bir kere x'e 0 verdiğinizde 0 geliyorsa n 4'tür. Onu bir kere hemfikir olalım değil mi? X küp eksi mx bölü x kare eksi x. Sonra limit x 0'a giderken şu an 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O zaman L'Hopital'i uygulayalım. 3x kare eksi m bölü 2x eksi 1. X yerine 0 verirsek ne olacak? Şu arkadaş gidecek. Şu arkadaş da gidecek. O zaman burası ne yaptı? M yaptı. M de kaçmış? 1'miş. N'i de kaç bulmuştuk? 4 bulmuştuk. Toplamları da kaç gelir o zaman? 5 gelir diyebiliriz. Kısa ve öz bir ders oluyor zaten. Hani nokta atışı. Yaptığımız soruları tekrardan L'Hopital'le deniyoruz. X'e 1 verdiğiniz alt taraf 0 oldu. O zaman üst taraf da 0 olacak. Yani 1 eksi a artı 3 sıfırdan. A buradan kaç geldi? 4 geldi. A'ya 4 yazdınız. Sonra da L'Hopital çaktınız. Yani 2x eksi 4 bölü 2x artı 5 dediniz. X yerine 1 verdiniz. O zaman eksi 2 bölü 7 geldi. 1 bölü b değeri. O zaman b de buradan ne yapacak arkadaşlar? Eksi 7 bölü 2 yapacak. O zaman a çarpı b de buradan ne gelir? Eksi 14 gelir diyebiliriz.
8. soruda yine aynı mantık. Sonuçta bir reel sayıysa 2 verdiğinizde buraya 0 oluyorsa buraya da 2 verdiğinizde 0 oluyor. Şimdi o zaman burasının 9 olması a'nın 7 olması gerekir. Değil mi? Hızlı yapmayalım isterseniz. Kök içinde 2 artı a eksi 3 eşittir 0'dan kök içinde 2 artı a eşittir 3. 2 artı a eşittir 9. A eşittir 7 geldi diyebiliriz. Sonra başa dönüyoruz. Limit x 2'ye giderken kök içinde x artı 7 eksi 3 bölü x eksi 2. O zaman ne yapalım? L'Hopital uygulayalım. Şimdi üst tarafın türevi ne yapar? 1 bölü 2 kök içinde x artı 7. Bunun türevi gitti. Bunun türevi de gitti. Alt tarafta bir 1 kaldı. X'e 2 verdik. O zaman orası 9, 3, 6, 1 bölü 6 geldi. Bu da B değeri. Doğru mu? A değeri de buymuş. Çarpımları ne gelir o zaman? 7 bölü 6 gelir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. 9 ve 10 aslında çirkin. Normalde siz bunu limit yardımıyla yapmaya kalkarsanız çirkin sorular. Alt tarafta bir eşlenik çarpımı falan filan yapacağız ama işte burada kurtarıcımız bizim yine ne olacak? L'Hopital olacak. Yani burası x artı 6 üzeri 1 bölü 3 diye düşünelim biz orayı. Şimdi üst tarafın türevini aldık 1. Alt tarafın türevini aldık 1 bölü 3 başa geldi. X artı 6'nın eksi 2 bölü 3. kuvveti için türevi 1. Peki böyle kaldı. 2 verdik. Burası 8 oldu. Şimdi şu ne demek aslında? Küp kök içinde x artı 6'nın eksi 2. kuvveti aslında demek. Şimdi x'e 2 verdik. Burası ne oldu? 8 oldu. Burası 1 bölü 64 oldu. Burası da ne oldu? 1 bölü 4 oldu. 1 bölü 3 ile 1 bölü 4 çarparsak 1 bölü 12 yapar. O zaman takla atarsa cevabımız ne gelir? 12 gelir diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun çözümüydü. Böyle şaktır, şuktur, şaktır, şuktur. Ne yapıyoruz? L'Hopital'le limitleri yapabiliyoruz. Evet, müfredatta yok ama hani yok diye de öğrenmeyeceğiz diye bir şey yok açıkçası. Yani olur da böyle sorarlarsa niye yapmayalım? Şimdi mesela burada ne yapıyorduk? İşte diyorduk ki OKEK'ten alırız aslında. 3 ile 4'ün OKEK'ini alırız diyorduk. 12 diyorduk. 12. dereceden kök x'e t deriz. Değişken değiştiririz diyorduk. Ya da hiç kasmayız. X üzeri 1 bölü 3 eksi 1 bölü x üzeri 1 bölü 4 eksi 1 gibi bir ifade bu. Biz ne yapıyoruz? Burada türev alıyoruz. Yani 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 bölü 1 bölü 4 x üzeri eksi 3 bölü 4. X kaça gidiyor? 1'e gidiyor. 1 yazarsak burası 1 olacak. Burası da 1 olacak. O zaman bizim cevabımız 1 bölü 3 bölü 1 bölü 4'ten 4 bölü 3 gelir diyebiliriz. Ve böylece türevinde 5. dersini tamamlamış olduk 10 tane pratik soruyla. Yani amacımız, tekrar söylüyorum, limit sorularında 0 bölü 0 belirsizliğinde dişimize kestirebiliyorsak, türev alabiliyorsak, ha bak şimdi şunu yapamayız. Olur da şöyle bir soru gelirse, ha mesela bana bu kadar alan yeterli anlatmam için. Mesela limit x 0'a mesela kaça giderken, şimdi ben onu kestirebilir miyim? Pi bölü 2. Ya da şöyle yapayım. X mesela e üzeri x eksi yok e üzeri 2x Eksi e üzeri 2e üzeri x eksi 3 bölü e üzeri x eksi 3. Burada x de nereye gitsin biliyor musun? Ln 3'e gitsin. Şimdi böyle bir şeyde oturup da bir L'Hopital uygulanmaz. Anlaştık mı? Yani mesela bir cos x bölü ya da cos 2x bölü cos x eksi sin x ifadesinde limit x pi bölü 4'e giderken, tamam mı? O zaman burada bir L'Hopital uygulanmaz. Yani çünkü ben bunların türevlerini bilmiyorum. Tamam mı? O zaman sen paşa paşa limit kuralıyla sen bu soruyu çözeceksin. Ama aksi takdirde üst tarafın ve alt tarafın türevini gözüne kestirip ben bunun türevini alırım biliyorum diyorsan o zaman L'Hopital'i yapıştır kardeşim. Tamam. Bir sonraki dersimiz geometrik yorum olacak. Bilginiz olsun. Geometrik yorumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.